Hangi harf isteniyorsa o kalsın, diğeri gitsin diye uygun şekilde genişletme, sadeleştirme yapılabilir. İkinci denklemi 2 ile genişletiyoruz. 2x artı 3y burada dursun. Diğeri de 2x eksi 2y eşittir 12 olacaktır. X'ler gitsin diye taraf tarafa çıkartıyoruz. Bu gitti. 3y var. Eksi eksi 2y artı 2y yapar. Dolayısıyla 5y olur. 2'den 12 çıkardık. Eksi 10 oldu. 5'e böldüğümüzde y değeri eksi 2 olarak bulunur. Burada eksi 2b artı 2b var. Önce b'leri yok edelim diyoruz. İkinci denklemi 2 ile genişletiyorum. Üst taraf a eksi 2b eşittir eksi 8 olarak duruyor. Alt taraf 2 ile genişletince 4a artı 2b eşittir 2 çarpı 19'dan 38 oluyor. Topluyoruz. Eksi artı birbirini götürdü. 4a a daha 5a oldu. 38'den 8 çıktı. 30 kaldı. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde 30 bölü 5'ten a eşittir 6 olarak bulunur. Şimdi üstteki veya alttakini de yazarak bulabiliriz. Biz ikinciyi seçelim. 2 çarpı a diyor. A'ya 6 verirsek 12 olur. Artı b eşittir 19. 12'yi diğer tarafa atarsak b değeri 7 olarak bulunur. 6 ile 7'nin çarpımı istenmiş. Sonuç 42'dir. Soruda n istendiği için m harfini yok edelim. Burada 5m var, burada da m var. İkincisini 5 ile genişletelim. Her iki tarafı 5 ile çarpıyoruz. Üst tarafta 5m eksi n eşittir 17 oldu. Alt tarafta 20n artı 5m eşittir eksi 25 oldu. Bunları çıkartırsak birbirini götürür. Dolayısıyla çıkartıyoruz. 5m'ler gitti. Eksi n burada var. Eksi 20n de buradan eksi 21n yapar. Eşittir 17 eksi eksi 25'ten artı 25 gelir. Topladığımızda 42 olur. Her iki tarafı eksi 21'e böldüğümüzde n değeri eksi 2 olarak bulunur. Denklemi çözmek için denklem sistemini öncelikle harflerden birini seçip ortadan kaldırıyoruz. Sonra diğerini buluyoruz. Şimdi burada x'i yok etmek istersek katsayılar birbirinden farklı olduğundan dolayı işaretler de farklı. Eşit hale getirmek için birinci denklemi 4 ile çarpmamız, ikinci denklemi 3 ile çarpmamız gerekiyor. Sonra toplarız. Ancak a'ları yok etmek istersek birinci denklemi sadece 2 ile genişlettiğimizde katsayılar eşit oluyor. Taraf tarafa çıkarabiliriz. Çarpalım şimdi. 2a artı 6x eşittir eksi 16 yaptı. Alt tarafta da 2a eksi 4x eşittir 24 var. Taraf tarafa çıkardığımız zaman a'lar gitti. 6x eksi eksi 4x'ten artı 4x gelir. Dolayısıyla 10x olur. Eksi 16'dan 24'ü çıkardığımızda eksi 40 yapar. X değeri buradan eksi 4 olarak bulunur. Şimdi a'yı bulmak için iki denklemden herhangi bir tanesini kullanabiliriz. Birinciyi kullanalım.
A artı 3 çarpı x'in değeri eksi 4'tür. Eşittir diyoruz eksi 8. Burası eksi 12 yapar. Diğer tarafa atarsak artı geçer. 12'den 8 çıktı 4. A değeri de burada 4 çıktığı için çarpımları isteniyor. Eksi 16 olur. Birinci denklemi 3 ile genişletelim. Y'nin katsayılarını eşitleyelim. Burada 3y eksi 15e eşittir eksi 39 olur. Alt tarafta 4e artı 3y eşittir eksi 1 var. Taraf tarafa çıkartalım. Y'ler birbirini götürür. Burası eksi 4e oldu. Eksi 15e de burada var. Eksi 19e yapacak. Eksiyle çarptığımız için her iki tarafı çıkarmak için eksi 39 artı 1 olur. Buradan da eksi 38 gelir. Eksiler her iki taraftan gider. 19'a böldüğümüz zaman e eşittir 2 olarak bulunur. Şimdi y'yi bulmak istersek iki denklemden herhangi bir tanesini seçebiliriz. Birinciyi seçelim. Y eksi 5 çarpı e'nin değeri 2 olduğu için yerine yazdık. Eksi 13 oldu. Burası eksi 10 yapar. Diğer tarafa atarsak artı geçer. Y değeri de buradan eksi 13 artı 10'dan eksi 3 olarak bulunur. E artı 4 bölü y isteniyor. E 2 olduğu zaman y de buradan eksi 3 olduğunda 4 2 daha 6 olur. Altta da eksi 3 var. Bölümden eksi 2 gelecektir. Birinci denklemi 3 ile genişletelim. 3 çarpı 6a 18a yaptı. Artı 3b. Sağ tarafta da 3 kere 2'den 6 geldi. 5a eksi 3b eşittir eksi 29. Taraf tarafa toplarsak b'ler gider. 18 5 daha 23 yapar. 23a eşittir. Eksi 29 artı 6'dan eksi 23 gelir. 23'e böldüğümüzde a değeri buradan eksi 1 olarak bulunur. Eksi 1 değerini yerine yazarak şimdi b'nin değerini bulalım. Birinci denklemi kullanıyoruz. 6 çarpı eksi 1'den eksi 6 gelir. Artı b dersek eşittir 2. Eksi 6'yı diğer tarafa atarsak artı geçer. B eşittir 8 olur. A kare artı b isteniyor. A'nın karesini aldığımızda eksi 1'in karesinden artı 1 gelir. 8'i de üzerine ilave ederiz. Sonuç 9 olur. 2x eşittir y artı 6 diyor. Yani 2x gördüğüm yere y artı 6 yazabilirim. Burada x olduğu için her iki tarafı 2 ile genişletelim. 2 ile çarptığımızda 2x artı 6y eşittir 2 çarpı 17'den 34 gelir. Şimdi 2x gördüğümüz yere y artı 6 yazabiliriz. Artı 6y eşittir 34 oldu. Sol tarafta 7 tane y var. 6'yı diğer tarafa atarsak 34'ten 6 çıktı. 28 olur. Her iki tarafı 7'ye böldüğümüzde de y değeri 4 olarak bulunur.
Birinci denklemi 3 ile genişletelim. Bunu 3 ile, bunu da 3 ile çarparsak 21t eksi 3 tane e eşittir 45 olacaktır. Alt tarafta da 3 tane e artı 11 eşittir 4t var. Şimdi taraf tarafa toplayacak olursak buradaki e'ler birbirini götürecek. Sol tarafta 21t artı 11, sağ tarafta da 4t artı 45 olacak. Harfleri bir tarafa, sayıları diğer tarafa toplayalım. 21'den 4 çıktı, 17 çarpı t. Diğer tarafta 45'ten 11 çıktığında da 34 kalacak. Her iki tarafı 17'ye böldüğümüzde t değeri buradan 2 olarak bulunur. Denklemlerden herhangi bir tanesini alarak e'yi buluruz. İkinciyi alalım. 3 çarpı e artı 11 eşittir. T yerine 2 yazarsak 4 çarpı 2'den 8 gelir. 11'i diğer tarafa attık. 3e eşittir. Eksi 3 oldu. 3'e böldüğümüzde de e değerini eksi 1 olarak buluruz. İkisinin çarpımı istenmiş. Eksi 1 çarpı 2'den sonuç eksi 2'dir.